Merhaba arkadaşlar, geliştiren test 55'teyiz. Sürtünmesi önemsiz eğik düzlemde özdeş X, Y, Z mıknatısları şekildeki gibi dengededir. Buna göre mıknatısların 1, 2, 3 kutuplarının işareti ne olabilir? Şıkları deneyerek gideceğiz arkadaşlar. İlk A şıkkını deniyoruz. N. Burası. Burası da N diyor. Ondan sonra burası S olur. Zıt kutup gelir. Burası da 3'e ne diyor arkadaşlar? S diyor. Şimdi bakıyorum. N itiyor. S de itiyor arkadaşlar. Dengede kalabilir mi? Burada evet, ağırlığını da düşünmek zorundayız arkadaşlar. Ağırlığından dolayı bu tarafa doğru kaysa bile bu aşağı indikçe aradaki mesafe azaldığı için itme gücü artacağından yine dengede kalabilir. Bu olur arkadaşlar, bu olur. Diğerini deneyelim. Olmayacağını görmek açısından. N demiş burada bakın. Buraya S demiş. Sonra burası N, burası da S olacak arkadaşlar. Şimdi çekiyor, bu da çekiyor. Fakat ağırlığından dolayı bu tarafa biraz daha kayacağından, aradaki mesafe azalacağı için bunun çekme gücü fazla olacağından aşağı doğru kayacaktır mıknatısımız. Olmayacak. Diğerleri de aynı şekilde olacak büyük ihtimal. Ağırlığından dolayı kayacak ve dengeyi bozacak. Bu şekilde kalabilmesinin tek şartı her iki tarafında itmesi. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorudayız. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde özdeş mıknatıslar şekildeki konumda tutulmaktadır. Bu mıknatıslardan KLM mıknatısları serbest serbest bırakılırsa ortadakilerini kastediyor. Hangileri gerçekleşir diyor. K mıknatısı hareketsiz kalır. Zıt kutuplar çeker. Buradaki zıt kutuplar da çeker. Mesafeler eşit. Mıknatıslar özdeş. Çekim güçleri eşit. O halde hareketsiz kalır. Bir doğru. L mıknatısı ok yönünde hareket eder. İtiyor, itiyor. Mesafeler eşit. Çekim güçleri eşit. O halde hareketsiz kalır. Yanlış. M mıknatısı ok yönünde hareket eder. Buradan itiliyoruz. Buradan çekiliyoruz. Evet, bu tarafa doğru hareket ederiz. Ok yönü yukarıdaki X'in yönü. Bu da doğru. 1, 3 D seçeneği olur. Evet arkadaşlar, üçüncü sorudayız. KLM mıknatısları bir bobin şekli gibi yerleştirilmiştir. K anahtarı kapatılırsa, A anahtarı kapatılırsa ne olur diyor. Dikkat ederseniz burada bakın biraz büyüteyim sonra tekrar küçülteceğim.
Sarım yukarı doğru gidiyor. Evet, oradan sonra hemen tekrar başlayacağım hareketi. Bakın. Akım bu tarafa doğru gidiyor. Yani akım yukarı doğru akıyor arkadaşlar. Bunu görmek için yapmıştık. Akım yukarı doğru ise sağ el kuralıyla dört parmağımız akımın yönü, baş parmağımız ise bobindeki manyetik alanın yönünü yani N'yi gösterir. Akım yukarı doğru olduğu için bobin üzerinde burası N, burası da S gibi davranır. O halde okuyorum. K mıknatısı yaklaşma hareketi yapar, zıt kutuplar çeker, doğru. L mıknatısı yaklaşma hareketi yapar, zıt kutuplar çeker, doğru. L mıknatısı uzaklaşır. Hayır, bu yanlış. 1 ve 2 D seçeneği olur cevabımız. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudayız. Aşağıda ağırlığı önemsiz iplerle birbirine bağlanarak asılmış özdeş mıknatıslar şekil 1 ve 2'de dengededir. Buna göre hangileri doğrudur? İşte mıknatısların bağlayan ip K ve L ipleri mıknatıslar arasındaki çekme ve itme kuvvetinden etkilenmez. Bunların arasındakini etkilemez. Direkt iki mıknatısın ağırlığını taşır. Mıknatıslar da nedir arkadaşlar? Özdeş olduğu için K ve L'deki gerilme kuvvetleri birbirine eşittir. Doğru. M ve R'ye bakalım. Buradaki mıknatıslar birbirini iterken ağırlığı bir de itme gücünden dolayı, kuvvetinden dolayı M'deki gerilme daha büyüktür R ipindekinden. M ipindeki gerilme kuvveti R ipindekinin küçüktür. Evet, çekme kuvveti var, pardon. M ve S arasında, buradaki N ve S arasında çekme, buradakiler ise itme var. Dolayısıyla M'deki gerilme daha küçük olacak. Bu da doğru. Diğeri yanlış oluyor tabii. Bu şekilde 1 ve 2 cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorudayız. Mıknatıs ile nikelden yapılmış bir cisim bobinin çevresine A anahtarı açıkken şekildeki gibi yerleştirilmiştir. A anahtarı kapatılırsa yargılarından hangileri doğrudur? Bobin bir mıknatıs gibi davranır. Akım, bakın akımın yönü önemli. Akım yukarı doğru geçiyor bobin üzerinden. Sağ el kuralıyla dört parmağımız bobini avucumuzun içine aldığında dört parmağımız akımı gösterirken baş parmağımız manyetik alanı yani N kutbunu gösterecektir. Burası N'dir, burası da S'dir arkadaşlar. O halde mıknatısımız itilecektir. Çünkü aynı kutuplar bir araya gelmiştir. Nikel, kobalt ve demir gibi, kobalt bakın demir gibi maddeler ne yapılıyordu? Mıknatıs tarafından çekiliyordu. Çünkü bunlar ferromanyetik maddelerdi. N, S fark etmez. Cisim buradaki bobin tarafından çekilecektir. Bu da doğru. Diğeri yanlış oluyor. 1 ve 2 D seçeneği olur cevabımız. Evet, 6. sorudayız. Sürtünmesiz yatay düzlemde özdeş X, Y mıknatısları ile Z mıknatısı şekildeki konumda tutulmaktadır.
Z mıknatısı serbest bırakıldığı ilk anda ilk hareketi yönü hangisi gibi olur? Aynı kutuplar birbirleri, zıt kutuplar birbirlerini çekiyorlardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeker. Bu iki kuvvetin bileşkesi ne yapacaktır? Bir yönünde olacaktır bakın. Çekme kuvveti, çekme kuvveti bir yönde. Dolayısıyla bu mıknatıs bir yönünde hareket etmek isteyecek. Cevap A seçeneği olur. 7. sorudayız. Dünyanın manyetik alanı kuzeyden güneye doğrudur. Buna göre dünyanın manyetik alanından hangileri yararlanır? Denizciler evet pusula yardımıyla denize yönlerini bulurlar. Pusula dünyanın manyetik alanına göre çalışır. Aynı şekilde pilotlar da pusula yardımıyla dünyanın manyetik alanını kullanır. Göçmen kuşlar, leylekler ve diğerleri de dünyanın manyetik alanını kullanıyorlar. Haritacılar, evet haritacıları da yön belirtirken, yön bulurken, bir yerde yönleri belirtirken kullanıyorlar arkadaşlar. Hepsi doğru. Cevabımız E seçeneği olur. 8. sorudayız. Sürtünmesiz yatay düzlemde özdeş X, Y ve Z mıknatısları ile çelik bilye şekildeki konumda tutulmaktadır. Çelik bilye serbest bırakıldığında ilk hareket yönü hangi yönde olur? Çelik biliyorsunuz demir, nikel bunlar mıknatıs tarafından çekilirler. Kutup önemli değildir. Bu tarafa çekiliyor bakın. Bu da bu tarafa çekiliyor. Bunlar birbirini dengelerken yukarıdaki mıknatısımız da çekiyor kendisini. Dolayısıyla bu iki kuvvet birbirini dengeliyor ama bu kuvvet sayesinde iki yönünde hareket eder. Cevap B seçeneği olur. Evet 10. 9. sorudayız. Manyetik maddelerin üzerine sarılmış telden akım geçirilerek oluşturulan yapay mıknatıslara elektromıknatıs denir. Bunların hangilerinde vardır? Hoparlör yapımında elektromıknatıslar bulunur arkadaşlar. Çünkü güçlü mıknatıslar elektromıknatıslardır. Doğal mıknatıslar çok güçlü değildir. Çok büyük ses üretebilmek için güçlü mıknatısa ihtiyacımız olur. Hoparlörlerde vardır. Aynı şekilde güçlü elektrik motorları elde edebilmek için de güçlü elektromıknatıslara ihtiyacımız var. Bunları da evet doğal mıknatıs kullanarak yapamayız. Telefon ahizesinde, telefonda da sesi oluşturan hoparlör ve mikrofonda yine mıknatıs vardır. Dolayısıyla 1, 2, 3 cevabımız E seçeneğidir. 10. soruda sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde özdeş KLM mıknatısları şekildeki konumda tutulmaktadır. L mıknatısı serbest bırakıldığında hareketsiz kaldığına göre 1, 1, 2, 3, 4 numaralı kutupların işareti hangisi gibi olabilir? K ve L ya birbirini itmeli ya çekmeli. Aynı şekilde L ve M de itmeli veya çekmeli. Şunu demek istiyorum. K, L tarafından itilirse aynı zamanda M tarafından itilirse dengede kalır.
L, K tarafından çekilirse, L, M tarafından da çekilirse dengede kalır. O halde bakıyorum burada arkadaşlar. Ne oluyor? İtiyorlar, öbürü çekiyor. Olmaz. İkisi de aynı anda itmesi lazım. Bu zaten olmuyor. İki tane 2 ve 3 aynı kutuplar bir araya gelemez. Bu aynı şekilde şu 4'ü de eliyorum buradan bakın. Burada 2 ve 3 aynı kutup. Bunlar bir araya gelemezler. Birbirine zıt olacaklar. Bakın burada da aynı şekilde bunu da elemiş oluyorum. Kala kala cevabım C şıkkı kaldı. Bakın itiyorlar. S, S. Sonra N, N itiyorlar. Bu da itiyor, bu da itiyor. O halde aralardaki mesafeler de eşit. Aynı kuvvetlerle itiliyor ve dengede kalabiliyor. Cevabımız C seçeneği olur.